Merhaba, bugünkü derinlemesine analizimize hoş geldiniz. Bugün sizinle Kızıl Algoritma kanalının derlediği kaynaklara bakarak yapay zeka, teknoloji devleri, aralarındaki güç savaşları ve bütün bunların, evet, sizin için ne anlama geldiğini konuşacağız.
Evet, oldukça sıcak başlıklar var elimizde.
Aynen öyle. Ve bu tür analizleri faydalı buluyorsanız hemen başta söyleyelim, Kızıl Algoritma kanalını takip etmeyi, videoları beğenmeyi düşünebilirsiniz. Destekleriniz önemli.
Kesinlikle.
Pekala, hadi başlayalım. İlk göze çarpan şey bu tekel savaşları ve kaynakların entelektüel emek dediği, yani beyin gücü üzerindeki mücadele. Meta'nın mesela yapay genel zeka hedefiyle kurduğu bir laboratuvar var
Evet, süper zeka laboratuvarı.
ve piyasadaki en iyi isimleri özellikle de OpenAI gibi rakiplerden çok agresif bir şekilde transfer etmesi konuşuluyor.
Doğru. Kaynaklar bunu basit bir işe alım olarak görmüyor aslında. Daha çok hani yıllardır kamuda, açık kaynak topluluklarında biriken o kolektif bilginin bir nevi özel mülksüzleştirilmesi olarak yorumluyorlar.
Yani bildiğimiz beyin göçünün ötesinde bir şey mi bu?
Aynen öyle. Entelektüel birikim şirketler arasında alınıp satılan bir metaya dönüşüyor sanki. Hatta bir OpenAI yöneticisinin sanki evimize hırsız girmiş gibi hissettik dediği aktarılıyor. Bu rakip üzerindeki etkiyi çok net gösteriyor bence.
Çarpıcı bir ifade ama Apple tarafında durum biraz farklı sanki, değil mi? Onlar daha çok kendi içlerinde geliştirmek yerine dışarıdan mesela OpenAI veya Anthropic gibi şirketlerle işbirliği yapıp teknolojiyi kendi sistemlerine entegre etme yoluna gidiyorlar.
Evet, Apple'ın stratejisi ilginç. Kaynaklar bunu Apple'ın o devasa kullanıcı tabanını kullanarak dışarıdaki teknolojik değeri kendi platformuna, kendi ekosistemine çekmesi ve bu teknoloji sağlayıcılarını bir anlamda kendine bağımlı kılması olarak okuyor.
Yani bir tür teknoloji ithalatı ve bağımlılık yaratma hamlesi.
Kesinlikle. Bu bağımlılık konusu sadece devler arasında da değil, mesela Microsoft'un sağlık hamlesine bakalım. My Diagnostic Orchestrator diye bir yapay zeka teşhis sistemi geliştirmişler.
Evet, duydum bunu. Doktorlara yardım ediyor sanırım.
Aynen. Özellikle zor vakalarda teşhise yardımcı oluyor ve %80 civarı bir başarı oranından bahsediliyor. Bu çok yüksek bir oran.
Etkileyici ama burada da başka sorular doğuyor, değil mi? Yani sağlık gibi temel bir alanın tam üstüne bastınız, kaynak tam da bunu sorguluyor. Sağlık gibi temel bir kamu hizmeti nasıl oluyor da Microsoft gibi özel bir şirketin teknolojisine bu kadar bağımlı hale gelebiliyor? Kolektif tıbbi bilginin, hasta verilerinin metalaşma riski var, yani ticari bir ürüne dönüşme tehlikesi. Bu bilginin metalaşması konusu başka bir örnekle de karşımıza çıkıyor. OpenAI destekli Chai Discovery şirketi ve Chai 2 modeli. Antikor tasarımı üzerine çalışıyorlar.
Evet ve bu modelin, yani protein yapılarını tasarlayan bu yazılımın Geleneksel yöntemlerden 100 kat daha verimli olduğu söyleniyor. İnanılmaz bir hızlanma bu.
100 kat mı? Müthiş.
Ancak bu daha büyük bir resmin parçası aslında. Kaynaklar, temel bilimin kendisinin nasıl bir sermaye birikim aracına dönüştüğünü gösteriyor diyor. Bilimsel keşifler ticarileşiyor ve ortaya çıkan tedavilere kimin erişeceği, hangi şartlarda erişeceği sorusu çok kritik hale geliyor.
Anladım. Yani bilimsel ilerleme bir yandan, diğer yandan erişim ve kontrol sorunu.
Aynen öyle. İnsanlığın ortak mirası sayılabilecek biyolojik bilgiler bile patentlenebilir, satılabilir ürünlere dönüşebiliyor.
Google'a bakalım bir de, onların da ilginç çift yönlü bir stratejisi var gibi. Bir tarafta nükleer füzyon şirketi CFS'ye yatırım yapıyorlar. Yani geleceğin enerji altyapısına oynuyorlar.
Evet, temel altyapıya yatırım.
Diğer tarafta ise öğretmenlere ücretsiz yapay zeka araçları sunuyorlar. Bu da eğitim sistemine yani üst yapıya bir müdahale gibi.
Kaynaklar bunu tam olarak böyle yorumluyor. Google hem geleceğin temel üretim girdisini yani enerjiyi kontrol etmeye çalışıyor, hem de kendi teknolojik ekosistemini ve dolaylı olarak kendi dünya görüşünü eğitimin tam kalbine yerleştirerek uzun vadeli bir zihin hakimiyeti kurma peşinde.
Ücretsiz araçlarla sisteme girip sonra bağımlılık yaratmak yani.
Potansiyel olarak evet, zamanla sistem Google'la daha bağımlı hale gelebilir.
Fakat bu yapay zeka yarışında her şey yolunda gitmiyor anladığım kadarıyla. Gartner gibi araştırma şirketleri uyarıyor. Diyorlar ki 2027'ye kadar birçok yapay zeka projesi yüksek maliyetler, belirsiz getiriler, riskler yüzünden iptal edilebilir.
Evet, bu da işin başka bir boyutu. Kaynak bunu kapitalist üretimin doğasındaki o anarşik yapıya, yani plansızlığa ve kar odaklı rekabetin yol açtığı kaynak israfına bağlıyor. Şirketlerin önemli bir kısmı, sanırım %31'i, bu yatırımlar konusunda zaten kararsızmış.
Yani büyük bir heyecan var ama bir o kadar da belirsizlik ve risk.
Aynen, koordinasyonsuz bir yarış boşa giden çabalara ve kaynaklara yol açabiliyor.
Peki tüm bunların çalışanlar üzerindeki etkisine? İngiltere'de yapılan bir araştırma var. ChatGPT gibi araçlar yaygınlaştıktan sonra giriş seviyesi iş ilanlarında %32'lik bir düşüş olmuş. Bu çok ciddi bir oran.
Çok ciddi, evet. Ve kaynak bunun sadece basit bir işsizlik olmadığını vurguluyor. Daha derin bir etkisi var. Gençleri kendi emeklerine, kendi geleceklerine yabancılaştırıyor, diyor. Onları dijital dünyanın bir tür yedek sanayi ordusu haline getiriyor.
Yedek sanayi ordusu ağır bir ifade.
Evet, Bu durum ya bu gençleri daha güvencesiz, belki daha çok fiziksel güç gerektiren işlere itiyor ya da tamamen işsiz bırakıyor. Kısacası teknolojinin mevcut sınıfsal ayrımları daha da keskinleştirme potansiyeli taşıyor maalesef.
Evet, bugün gerçekten de yapay zeka etrafındaki bu yoğun rekabeti, büyük oyuncuların stratejilerini, bilimin, sağlığın nasıl metalaştığını ve bunun sıradan insanlar, özellikle de gençler üzerindeki etkilerini ele aldık. Bayağı kapsamlı oldu.
Kesinlikle.
Bu kaynaklardan süzülen ana fikir belki de şu: teknoloji bir yandan müthiş bir kolektif iyilik potansiyeli taşıyor ama diğer yandan birkaç dev şirket tarafından kar ve kontrol aracı olarak kullanılıyor. Bu ikisi arasındaki gerilim giderek artıyor ve toplumu, işi, bilimi yeniden şekillendiriyor. O zaman bitirirken size de bir soru bırakalım üzerine düşünmeniz için. Yapay zeka hayatımızın enerji, sağlık, bilim gibi bu kadar temel alanlarına daha derinden girerken bu ilerlemelerin getirdiği gücün ve potansiyel karın tekelleşmesini nasıl önleyebiliriz? Bu gücü daha geniş insani çıkarlara hizmet edecek şekilde nasıl yönlendirebiliriz? Ne gibi mekanizmalar olabilir?
Önemli bir soru bu. Üzerine kafa yormaya değer.
Bu derinlemesine incelemeyi bizimle birlikte buraya kadar takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bu içeriği değerli bulduysanız tekrar hatırlatalım. Kızıl Algoritma kanalına abone olmayı, beğen butonuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Hatta belki çevrenizde paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşmış oluruz.
Aynen öyle. Paylaşmanız da bizim için çok değerli. Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.